Antalya Büyükşehir Belediyesi ücretsiz sağlık hizmeti herkesin hakkı diyor ve sağlık kompleksi bünyesinde vatandaşlara ücretsiz hizmet veriyor. Bu hizmetler kapsamında neler yapılıyor? Gelin onlara da hep birlikte bakalım. Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde çocuk ve yetişkinlere
ağız diş muayenesi, panoramik röntgen çekimi, dolgu kanal tedavisi, diş çekimi ve diş taşı temizliği gibi tedaviler
sosyal güvence aranmaksızın ücretsiz olarak gerçekleştiriliyor. Sağlık birimi içerisinde yer alan Türkiye'de ilk ve tek olma özelliği taşıyan sünnet kliniğinde sıfır üç altı on iki yaş arasındaki çocuklar için de ücretsiz sünnet hizmeti veriliyor. Yine sağlık birimi içerisinde yedi yaştan itibaren çocuk, ergen ve yetişkin bireylere psikolog hizmeti veriliyor. Sadece merkezde değil, vatandaşlar evlerinde de yalnız bırakılmıyor. Evde sağlık ve evde bakım hizmetleriyle engelli, yaşlı veya hasta vatandaşlara destek olunuyor. Doktor, hemşire, fizyoterapist ve evde bakım personelleri tarafından evlerinde ziyaret edilen hastaların kontrolleri gerçekleştiriliyor. Evleri temizlenen ve öz bakımları yapılan hastalara aynı zamanda tıbbi malzeme desteği de sağlanıyor. Hastanede müdahale gerektiren bir durum söz konusu olduğunda ise hasta nakil ambulansıyla hastaneye götürülüyor. YEDAM'da vatandaşların geleceği ve sağlığı için Yeşilay'la işbirliği yapılarak alkol, sigara, madde bağımlılarına ve yakınlarına ücretsiz psikososyal ve rehabilitasyon hizmeti veriliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi acılar paylaştıkça azalır diyerek on dokuz ilçede definden cenaze nakline, pideden ayran ikramına, taziye çadırından masa ve sandalyeye kadar ücretsiz cenaze hizmetleriyle Antalyalıların en zor günlerinde acılarına ortak oluyor. Her yıl binlerce Antalyalıya sağlık desteği veren Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşlarının yanında olmaya devam ediyor.